Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle badalan fasulyesi ayıklayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bunun içinden çıkanlar, şöyle göstereyim, benim elimde vardı. Gözüküyor mu? Şöyle taze. Şeker fasulyeye ben çok benzetiyorum. Şimdi bunları şöyle top top pişmesi çok kolay oluyor. Yine bir kışlık buzluk hazırlıklarımızdan yapıyoruz. Artık sonuymuş, bilginiz olsun. Eğer bu videoyu hemen yayınlayacağım. Yetişirseniz lütfen siz de alın. Pişmesi çok kolay ve pratik oluyor. Ve de kışın özellikle çocuklar okuldan döndüğünde böyle pratik buzluktan çıkardığınız yemekler çok kurtarıcı olabiliyor. Ben şimdi hepsini şöyle gördüğünüz gibi ayıklayacağım. Benim aldığım da güzelmiş diye düşünüyorum. Şimdi ben hepsini şu şekilde zaten açınca pıtır pıtır düşüyorlar. Hepsini bu şekilde ayıklayacağım. Buzdolabı poşetine koyacağım. Bakacağım, belki Ikea'nın kilitli poşetlerine koyarım. Daha düz olsun diye. Siz farklı markalarda kullanabilirsiniz. Veya kaplara da koyabilirsiniz. Şeffaf kaplara da konabilir. Öyle de içini rahatlıkla görmüş olursunuz. Hem de buzluk daha düzenli oluyor ama sanırım ben poşetleri üst üste koyacağım. Şimdi bunların hepsini ayıklayıp geliyorum ben. Şöyle açıyoruz ve içindekileri döküyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı güzel çıktılar. Şöyle iri iri, çok güzel.
Ve badalan fasulyelerimi hazırladım, ayıkladım, geldim. Yıkamıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ben üç kilogram almıştım. Şu şekilde bayağı da bize bir kış yetebilecek kadar çıktı. Şimdi size bir şey göstereceğim. Siz buzdolabı poşetine de yapabilirsiniz ama benim böyle Ikea'nın poşetleri var. Şurada bakın boyları da gözüküyor. Ben böyle küçük boy olan, yani bu ne kadarmış? bir nokta iki litre. Şunlara koyacağım. Hazırlayacağım. Ve bu şekilde buzdolabına ekleyeceğim. Bakalım şöyle bunun birazcık daha koyabilirim. Bakalım kaç poşet çıkacak. Şu bizim küçük halimiz olduğu için yeterli. Hatta birazcık daha ekleyeyim. Şöyle göstereyim. Bu bir nokta iki ise sanırım yarım kilograma yakın. Azıcık daha ekleyelim. Şimdi bu Ikea'nın poşetleri şöyle havasını aldırıyorum ve kilitliyorum. Bunlar çok kullanışlı poşetler, böyle çift kilitli ve de tekrar yıkanıp kullanılabiliyor. Vakumlu gibi oldu. Ben buzdolabına bu şekilde koyacağım. Buzluğa, difrize. Ve de bunlarda bir buzluk kokusu olmuyor. Emin olabilirsiniz. Ben defalarca denedim. Şimdi hepsi için aynı işlemi yapıyoruz. Hatta bunda linkini bulursam ki vardır Ikea'nın sayfasında eklerim. Bakmak isterseniz. Tekrar kullanılabilir olması çok güzel. Sanırım dört poşet kadar çıkacak. Evet, şunları da koyarsak. Yine bakın şöyle yapıyorum. Tüm havası boşalsın diye bunu yapıyorum. Orada fasulyeleri sıkıştırıyorum. Badalan fasulyelerini. Ve böyle çift kilitli kilidini kapatıyorum. Sonrasında bakar mısınız, havasını tamamen boşalttığımız için vakumlu gibi. Böyle üst üste dizeceğim bunları. Şöyle koyayım. Hatta çiçeğimi de çekeyim. Siz de buradan görmüş olun. Yani ortalama sanırım iki kilogram kadar çıktı diye düşünüyorum. Bakın ikisi de şöyle. Şuna biraz daha ekleyeceğim.
İçi görünen şeffaf poşetler olduğu için de çok güzel oluyor. Şimdi ben bunların üzerine tarih de yazacağım. Onu da gösteririm size. O şimdi içinde bir fasulyenin çöpünden kalmış. Dediğim gibi yıkamadım. Şimdi tekrar yapalım. Burasını boşaltalım. Eskiden poşetlere etiket yapıştırıyordum ben. Belki eski takipçilerim bilirler. Oğlum çok bebekken böyle minik kuzu etleri koyuyordum ve tarihini koyuyordum. Yazıyordum. Bu da hangi ürünü önce tüketmeniz gerektiğini, ne kadar süresi kaldığını gösterdiği için çok pratik oluyor. Bakın. Şu şekilde dört poşet çıktı. Hatta şöyle yan yana da koyalım. Siz de görün. Bence gayet güzel oldular. Şöyle bir C D kalemim var. Siyahını bulamadım. O yüzden böyle turuncu renk. Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Bakın şu şekilde hepsini yazacağım. Bunlar kuruyacak. Üzerinden de çıkmayacak. Bakın artık tamamı hazır. Şöyle de yakından gösterelim. Şimdi bunları bu şekilde buzlukta üst üste koyacağım. Bakın şöyle tertemiz ve çok güzel bir görüntü olacak. Dünkü enginarlarımız burada. Şimdi bunları da Şu şekilde üst üste diziyorum. Şimdi ben onları düzelteceğim. Bakar mısınız? Bu şekilde gayet de düzenli oldular. Bu arada YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum ve beğenileri benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Instagram'da da beni Bonappetittr olarak takip edebilirsiniz. Ben şimdi buzluğun içini bir kez daha sileceğim. Şöyle bir düzenleyeceğim. Başka kış hazırlıkları videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.